Hile kullanan kimler varmış, şunları bir öpelim ya.
Bakalım abi okuyalım.
Bugün bildirilen kim varsa, şu an oyun oynayan ha, şu an şu an oyun oynayan o direkt bana geliyor video olarak. Ben de buradan canlı canlı adam oyundayken adamı izliyorum. Ve ondan sonra
<chuckles>
bu oyuncu çevrim dışı mı? Zor! Bu arkadaşı çok kişi bildirmiş arkadaşlar. Çok fazla kişi bildirildiği için kartal sistemine, yani bizim sisteme giriş yaptı. Ve bakalım hile mi kullanıyor kullanmıyor mu, buradan öpüyoruz mu öpmüyoruz mu hep beraber belli edeceğiz abicim bunu. Şimdi arkadaşlar bakın, yavaş yavaş anlatacağım nasıl bir şey olduğunu. Muhtemelen biliyorsunuzdur ama yeni gelen bir özellik arkadaşlar bu. Partnerlere çoğunlukla veriyor. Ee, P U B G Mobile'da partner olanlar biliyorsunuz fazla partner yok ama o partnerlere böyle bir yetki veriliyor arkadaşlar. Biz de bunu bir deneyelim dedik. Nasıl bir şey? Bakın siz oyuna giriyorsunuz ya mesela. Oyunda ee, ölüyorsunuz birine. Diyorsunuz aa bu kesin hile. Bak biz arada sırada yapıyoruz zaten maçlarda biliyorsunuz abi. Kesin hile dediğimiz bir adam geliyor diyoruz ya. Bunu bildirelim diye. Bildiriyoruz baba, değil mi? Bildirdikten sonra bitiyor, başka bir oyuna giriyoruz değil mi? Bugün öyle değil işte arkadaşlar. Bakın bugün bildirilen kim varsa, şu an oyun oynayan ha, şu an şu an oyun oynayan. Diyelim ki sen bir maça girdin, tamam mı? Girdin maçı oynuyorsun. Bir adama öldün, dedin ki bu hile, ben bunu bildiriyorum. Röntgen var işte, ne bileyim şu var bu var diyor, gönderiyorsun. O direkt bana geliyor video olarak. Ben de buradan canlı canlı adam oyundayken adamı izliyorum. Bakıyorum hile var mı yok mu? Bunu bildirmiş kişinin ölümünü izliyorsunuz. Ondan sonra geriye kalan maçı izliyorsunuz arkadaşlar. Ve biz orada raporluyoruz, raporluyoruz adam daha yüksek bir seviyede. Ve ondan sonra neyse yapmayın. Ondan oluyor baba. Eğer hileyse tabii. Çok, çok güzel öpüyoruz baba. Arkadaşlar bakın şöyle.
İlhan abi yeni sürprizlerle gelmişsin.
Vallahi Mustafa güzel ha. Şöyle bir inceleyelim, bir bakalım ne var ne yok ya. Hile kullanan kimler varmış, şunları bir öpelim ya.
Bakalım abi okuyalım. Öpelim abi öpelim.
Kayseri'den selamlar. Aleykümselam. Aleykümselam. Afyon'dan selamlar demiş. Aleykümselam. Şimdi şöyle oluyor arkadaşlar. Bu kişiler maçlarda oluyor. Ve inceleme başladı değil mi? Herhangi bir bildirilmiş bir maça gireceğiz arkadaşlar. Tesadüfen gireceğiz. Bakalım nasıl olacak hep beraber e, göreceğiz arkadaşlar. Dur bakalım. Bu odada maç açık.
Yani tek olman gerekiyor.
Aynen. Çık. <laughs> Biz öyle yayına öyle gireyim dedim. Ondan sonra bizimkiler doluştu ya.
O zaman, o zaman bir niha
<laughs> Bu oyuncu çevrim dışı mı?
<chuckles>
Zor! Ne diyorsun la? Nasıl çevrim dışı? Bak ya. Biz dedektif yaptılar, ondan sonra aldılar mı elimizden? Hah girdi. Herhangi bir maça giriyor bakayım.
Az önce bakmaya çalıştığım mı çevrim dışıydı acaba?
Ha. He herhalde o oyun aynen olabilir. Chat siz de bak buradan bize yardım edeceksiniz ha. Hile mi değil mi? Röntgen mi kullanıyorum? Makro mu var? Ha girdik bir maça, dur bakayım. Şu an maçtayız. İncelenen oyuncu bu. Ya oyuncu maçtan ayrıldı veya maç bitirdi. Yo ayrılmadı burada. Ha düşürmüşler adamı. Oğlum ben bir şey görmedim ki şu an.
<chuckles>
<laughs> İncele... Abi bu oyundan mı atıldı?
Şey, ne oldu? Kendi çıktı ya da.
Kararı gönder diyor. İncelemeyi bitir ya.
Başka bir tanesine bakalım abi.
Göndermeden çık.
Gönderme gönderemiyorsun ki izleyemedim.
Adamı görmedim. Şimdi haksız yere adamı şey yapmak istemem abi.
Aynen.
Ya o ya oyundan attı onu, bir şey oldu ona ama dur bakalım. Dur başka bir tane.
İlhan abi.
Heh söyle.
Bu iş aslında güzel para kazanırız abi. Rüşvet alabilir.
Adama bak, adam ne diyor ya.
<chuckles>
Adam duydunuz mu arkadaşlar? Yuh! Herhalde birkaç kere yeni olduğu için arkadaşlar birkaç kere basacağız herhalde ya. Şöyle deneyelim, test ediyoruz bak. İnceleme başla. Böyle yapa yapa bir maça gireceğiz herhalde.
Şu an niye girmiyor acaba?
Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Herhalde şey bulamıyor şu an ya. Buldu mu direkt girecek herhalde. İnceleme başla baba. Enteresan.
Hain P U B G. <chuckles>
Vallahi ulan bilerek mi yapıyorsun lan? Lan bir inceleyelim şunu ya. Bir dur ya, bir test edelim şunu ya.
Abi şurada tarıyor diyor önce bir, bir şey yapsana.
Nerede?
Gir bir daha bir. Oraya gel. Bak gerçekten olan maçı tarıyor diyor.
Hmm, kardeşim şu an gerçek zaman olan maçı tarıyordum. İnceleme, ha buldum herhalde, buraya bir şey yazacak.
Buluyor herhalde. Burada bir şey çıkıyor. Öyle başla mı diyorsun acaba?
He. Vallahi ben de yeni oldum, olduğum için ben de bilmiyorum. Bir şey gelince söylesene Mustafa.
Tamam.
İzmir'de selamlar. Aleyküm selam baba, hoş geldiniz. Kartal sistemi şu an e, gerçek zamanlı
Ama mesela oynanan maçları herhalde tarıyor.
biri incelemeye e, bildirdim mi direkt geliyor.
Ee, mesela biri atıyorum bildirildi ya abi. Direkt düşüyor buraya büyük ihtimalle. Sen de o şekilde inceleyebiliyorsun o kişinin maçını.
Herhalde ya. Abi şu an binlerce kişi bildirmesi lazım baba ya.
Raynor gir hemen birini bildir.
Lan o gir lan.
<chuckles>
Oğlum biz her maç bildiriyoruz zaten. Niye bildiren yok ya? Bir basayım inceleme başla diye. Ha başladı vallahi.
Abi, abi.
Vallahi direkt başladı. Dur bakalım. Hadi bakalım beyler. Bakalım hile mi değil mi? Ulan şöyle uçan uçan olsun. Aha.
O yeni başlamış.
Ha tamam bu ölme.
Yo yeni başlamamış.
Oo. Lan adamın leşi yok ki. Nasıl bildirmişler hemen ya?
Bir önceki maçta bildirmişlerdir belki abi.
Olabilir. Olabilir.
Zaten öyle işliyor büyük ihtimalle. Hani bildiriliyor. Ya anında denk gelebilirsen anında o maça denk geliyorsun ya da bir sonraki girdiği maçta denk geliyorsun büyük ihtimalle.
Değil mi? Aynen öyledir büyük ihtimal ya. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. İzlenen oyuncu bir numaralı oyuncu.
Neyi var?
Dur bakalım.
Buz M dördü var.
Şimdi burada bunu oturup izleyeceğiz. Bu arkadaşı çok kişi bildirmiş arkadaşlar. Çok fazla kişi bildirildiği için kartal sistemine, yani bizim sisteme giriş yaptı. Ve bakalım hile mi kullanıyor kullanmıyor mu, buradan öpüyoruz mu öpmüyoruz mu hep beraber belli edeceğiz abicim bunu. Hasan Özcan Türklere küfür ediyor. Vallahi ne yap o zaman? Moderatörler var, sıkıntı yok.
Şimdi arabayı bir ilk inceleme yaptığımızda arabayı bu kullanıyor.
Ulan bir uçur sene ya.
Ee, yani görme falan o- varsa eğer demek ki ona göre şeylere gidebilir.
Baba aynen herkes bir şeye baksın, tamam mı?
Oyuncuların üstüne gidip
Görme, adam, adamı takip ediyor mu? Onlara bakalım. Zaten karşımıza çıkan adamlar böyle bir e, gösteriyor nerede olduklarını. Bize bize rahatlıkla biz görebiliriz ama dur bakalım bu da aynı izleyecek mi adamlar aynı şey? Ne oluyor lan?
Sürüm atıyor abi.
<laughs>
İzle, izlediğimizi biliyor herhalde. <chuckles>
Yok lan zannetmiyorum ya.
Ya biliyorum ya, şaka yapıyorum. <chuckles> Kameralara artistlik yapıyor.
<laughs>
Kardeşim izleniyorsun şu an.
Chat bu hile mi? Kesin hile demiş bak biri. La dur da araba sürüyor da adam ne bir şey yapmadı. Arkadaşlar aleykümselam aleykümselam.
Araba giderken
Chat abi şu olaylara girmeyin arkadaşlar. Moderatörler zaten banlıyor, görüyorum buradan. Sıkıntı yok arkadaşlar, dert etmeyin. Kuyruk acısı olan herkes geliyor zaten. Aa bak ileride bak. Normal bot herhalde. Evet.
<unintelligible> yüzde yüz görme var çünkü shopping'e gidiyordu, geri geldi buraya botu vurmaya geldi.
Tamam. <laughs> Harbi mi lan?
Ama şey,
Evet evet.
Yapma.
ama ses duyduysa gelebilir şimdi. Sadece oradan o yola çık.
Dur bak.
Bu adamları kasıyor olabilir ha. Şurada adam var, burada adam var diye.
Abi arabayı şimdi benim şüphelendiğim noktalardan bir tanesi arabayı bu kullanıyor direkt.
Niye bu sürüyor değil mi? Aynen.
Bildirilen kişi bu. Hani direkt adamlara götürüyorsa eğer var demek ki bir şeyler. İnceleyelim.
Dur bakalım görelim. Görme varsa var ya öperim. Rahat öperim.
Musti oradan, shopping'in oradan buraya sesi duyabilir mi ki silah sesi?
Arkadaşlar hile mi? <laughs> Çok iyi araç kullanıyor kesin hile. Asim hemen yapıştırıyoruz baba.
Yani şimdi gittiği yerlerden anlarsın zaten abi. Nasıl giriyor? Adamları nasıl arkalıyor?
Baba baba baba. Bak baba. Baba yukarıda gör.
O adamı nasıl gördü?
Sen orada olduğunu nasıl biliyorsun lan? Bunda görme var ha.
Var var abi. Daha shopping'den oraya oraya döndü ya, ben kesin yani emindim yani.
Vallahi görme var. Bak. Bak ama girişini görmedin mi? Bak, evde nasıl biliyorsun abi? Adam kımıldamadı bile.
Hiç ses geliyor mu İlhan abi?
Sıf bende ses var da. Ha sizde ses yok mu lan?
Bizde yok abi.
Şu an bizde yok da.
Sesi nasıl vereceğim size?
Ee, verdiğin ekranda neyi vermesi gerekiyordu fakir?
Şeyi
Ben ekranı verdim direkt. Pencereyi mi vereceğim?
pencere vereceksin abi.
Aynen abi. Çünkü ses alamıyoruz. Şimdi ateş sesi olur bir şey olur. Bir...
Şimdi geliyor mu bakın be.
Şu an geliyor.
Geliyor mu?
Geri.
Geliyor geliyor.
Bak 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 bak.
Şimdi burada bu, bu adam fişek atmış tek başınayken.
Bak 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 nasıl bakıyor bak. Ha, tamam tamam öyle yaptı. Ben tuhaf, yani tuhaf direkt o eve kafa attı baba. Üst tarafta adamı direkt vurdu baba. Yüzde yüz hile demiş. Dur bakayım göreceğiz. Bak bak.
Şimdi bu evdeki o
Sen onu nasıl gördün?
ney?
Direkt adam bak bak bak. Bak dur bakayım bir. Dur. Heyecanlanmayalım chat, göreceğiz. Dur bakalım. Bak göstermiyor. Hiç kimse göstermiyor şu an. Şu kafasını gösterdi yukarıdaki. Tam oraya bakabilir. Tamam oraya baktı. Kafasını gösterdi daha demin. Bak bak gördün mü? İkisine de eğim açtı vallahi bak. Bir birine baktı oradan öbürüne baktı. Adamlar kafasını göstermemişti orada. Bunda röntgen var değil mi chat? Ne diyorsunuz? Ben bunu banlarım ha. Mustafa ne diyorsun?
Abi ben izleyelim biraz bir. Hemen bir iki pozisyonda karar vermeyelim.
Vallahi yani arabayla gelişi bile bence hileydi ama dur bakalım.
E şimdi az önce adam fişek atmış. Buraya doğru gelmesi normal fakat o adam hiç sıkmadı herhalde. Sıktı mı İlhan abi?
Adam kımıldamadı bile.
Sende ses var mıydı?
Araba, adam evin içinde sessiz durdu.
Hiç kımıldamadan direkt evin içine girmesi şaşırtıcı.
Zaten Musti bak önden hep bu gidiyor, arkadan diğerleri geliyor.
Ha bak bak şimdi kurtarma nasıl gidecek bak. Bak ölmezse. Bak evin içinde tavan yukarı kim bakar lan? Dur bak nerede olduklarını biliyor şimdi bak. İzle. Arkadaşına baktı. Tamam bu da gitti. Dur bak şimdi bak. Tamam. Görmedin sen onu. Bak nasıl takip ediyor. Bak bak bak. Bak. Nasıl hemen geldin bak arkadaşlarını öldü. Nerede? Orada olabilirdi adam. Bak nasıl izliyor yukarıdan ya. Baygın olduğunu biliyor bu. Öyle kapının arkasına. Ya git ya. Bunda var abi. Garanti var. Röntgen var abi bunda. Röntgen var yüzde yüz demişler bak.
Devam edelim abi.
Evet izleyeceğiz baba.
İlk videomuz bakalım. Bundan çok var arkadaşlar. Hep beraber karar verelim, tamam mı burada? Net hile, bunların yüzünden oyunu soğuduk demiş. Abi net hile çünkü adam bak arkadaşlarını baymış. İki kişi burada. Bu adam direkt rush attı resmen ya. Bak oradakini gördü.
Onu nasıl gördü şimdi abi? Direkt oraya şey e, oraya doğru bakıyor.
Direkt oraya döndü değil mi?
Evet evet abi.
Aynen aynen. Bak şimdi oraya aim açar bak bak.
Var abi var.
Ha şimdi gözüküyor. Tamam şimdi gördü bak adam. Tamam şimdi gördü. Aim açabilir. Oğlum kitin yok mu la?
O ek-, ekrandaki röntgen olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. O şey bizim yani inceleyen kişinin daha rahat orada adam olup olmadığını görmesi için.
Aynen. Aynen öyle.
Yani hilecinin dolayı değil.
Bence görme var sadece.
Biz başka bir sistemde olduğumuz için arkadaşlar.
Bana da görme var.
Aynen görme var. Aim yok bunda.
Eğim yok.
Ee, zaten bir şey yok ama tam bot hilecilerden İlhan abi. Hani oyna-, oynamayı bilmeyen hani şeyler olur ya.
Abi çok kötü oynuyor lan. <laughs> Allah bile Arabiktir. Bak ya sen yapacağın loot'u hadi lan. Röntgen kesin röntgen ha. Direkt bildir abi.
Şey yazanlar var da ekranda çıkıyor röntgen falan diye de.
Bildireceğim. Yok yok değil. Bu bizim girdiğimiz sistem arkadaşlar. Bu P U B G Mobile partnerlerine verdiği sistem arkadaşlar. Ve biz bu sistemden inceleyip görebilip adamlara direkt yapıştırabiliyoruz.
Yani şöyle dün-, düşünün arkadaşlar. Şimdi karşı taraftaki adamı bizim orada olduğunu bize göstermezse bu sistem, biz hani o adamın e, nasıl eğim açtı işte orada olup olmadığını bil-, nasıl bildi falan bunları çözemeyiz.
Aynen. Aynen.
O yüzden.
Bana bak bak lan yere bakar mı insan ya? Abi yere bakar mı insan ya? Arkadaşlar vurdu onu. Bunu bilerek yapıyor ha.
Bana da öyle gibi geliyor ama.
Bilerek yapıyor. Biliyor orada olduğunu. Gördünüz değil mi daha deminkini? Nasıl nerede olduğunu aşağı aşağı, aşağı bak. Git kenara bak değil mi? Abi şu şuraya geç şöyle aşağı bak değil mi? Yok direkt aşağı, direkt adamı duvara içinden görüyor zaten. Röntgen var, dur bakalım. Aynen aynen aynen. Hile olmadığı anlaşılmasın diye bot taklidi yapıyor aynen yüzde yüz. Dur babam vay güzel yakaladık dur. Aleykümselam aleykümselam hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün böyle full yeni yetkimiz arkadaşlar. Full hilecileri izleyeceğiz arkadaşlar. Ama gerçek zamanda şimdi bu arkadaş bu maçı bitirmemiş ha. Gerçek şu an maçta onu izliyoruz. Var ya şöyle bir on kişi kalsın ben bunu ba... Ulan o da mı hile lan? Adam ağacın içinden vurdu. Bak lan. Bak lan. Röntgen baba. Değil mi? Röntgen var. Duvar hilesi var mıydı?
Röntgen.
Yoktu herhalde.
Röntgen'de duvar hilesi aynı olmuyor mu abi?
Şu ölüşü biraz tuhaf geldi ama bilmiyorum. <laughs> Yani görse.
Abi bot bot. <laughs> Bot mu gördü?
<laughs>
Sabahtan beri ona bakıyordu zaten. Röntgen abi. Başka bir şey yok bunda. Gönderiyorum. Kararı gönder. Sonraki incelemeye geç.
Aa, iki tane incelemiş göster.
Daha deminki girdiğimizde vardı ya, o da gitti. Birkaç kere buna basacağız herhalde arkadaşlar. Ondan sonra diğerine geçecek. Ha geçiyor. Aa geçmedi. He okey. Buradan yeni bir şey bulacak arkadaşlar. Şimdi bunu yaptık baba. Bu rahat röntgen vardı bunda baba. Yani apaçık net röntgen vardı bunda. Şuradan dene çevrim dışı demiş. Tamam okey. Sıkıntı yok. Şuradan yeni bir maça girelim. Bakalım şimdi kimi yakalayacağız. Lan şöyle bir güzel bir hileci gelsin ya.
Şöyle abartsın her şeyi de.
İzleme sınırı aşıldı mı?
<laughs>
Nasıl lan? Ne alaka? Bak inceleme başla. İzleme sınırı aş... What the f...
Baba on beş maç izleyebiliyorum ya.
Şey, azıcık bekle de abi. Ondan sonra bir bas.
Yani biraz bekleyelim ama.
P U B G yazayım bir saniye.
Test ya. Belki şey yapıyordur biraz.
Nasıl aşıldı baba ya? on beş maç baba. İmkansız. Hah girdi. Niye böyle yaptı bilmiyorum ha. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir hileci daha yakalayalım hadi. Yeni sistem olduğu için bak yukarıda da zaten beta yazıyor arkadaşlar. Yeni oy on kill dokuz kişi kalmış, severiz. Hadi bakalım. Kesin hile. <laughs>
Hı hı. Sıkışından belli.
Sıkıcıdan belli. on kill'i var arkadaşlar bu arkadaşın. Dur bakalım göreceğiz. on leşi var, dokuz kişi kalmış. Çık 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 adam kalmadı, çık yukarı çık. Dur bakalım bu ne yapmış baba. Ya da ne yapacak daha doğrusu.
Sağda sesleri aldı.
Eve geçiyor, tamam güzel, severiz. Tamam oğlum birkaç kişi vur lan, gözünü seveyim göreyim ya. Göreyim bildi baba, dur bakayım. Röntgen var mı onu bir bakalım da. Bak iki kişi var yukarıda arkadaşlar. Üç yok iki kişi değil mi? Aynen iki kişi var. Dur bakalım direkt adamları bulacak mı? Direkt üstüne eğim açacak mı? Mustafa ne diyorsun?
Abi ses verdiler buradan şimdi çatışma sesleri geldi.
Tamam da direkt üstüne açarsa.
De, bu, bulundukları pozisyon önemli. Şimdi evin içindeyken açarsa
Bunu gördüm. Oha!
görebilir.
Lan! Direkt düşürdü adamı.
Bitirdim orayı. Bitirdi.
İkisini de bitirdi de. Auto aim mi var lan bunda? Ya bu silahta da belli olmuyor ki.
Eğimi kaydı gibi abi ikinci adama sıkarken.
Harbi mi lan?
Kaydı kaydı abi. Düz gitmedi.
Chat ne diyorsunuz buna? Abi iki kişiyi direkt ya. Direkt bitirdi. Ama işte bu silah M dört falan olsaydı bir şekilde anlayabilirdik ama. Bilemedim ya. Chat ne diyorsunuz? Yardım edin baba.
Bu, bu maçta herhalde anlaşılmaz da bir sonraki maçlarını bence devam edelim bunun için. Bir şey yapacak.
Abi sonraki bu maç bitti mi? Gidiyor herhalde ya.
Bitmiyordur abi ya. Bitiyor mu?
Ya bu adamın maçı gidiyordur.
Dur bakalım. Bir, valla sistem yeni olduğu için biz de bakıyoruz. Dur bakalım. Bunlar röntgen yok o kesin. Baksana. Nereye baktı belli değil. Öylesine bakıyor. Ya da bizi kandırmaya çalışıyor. Auto aim var gibime geldi ya. Yok arkadaşlar o ekranda görünen zaten programın içinde var baba, o değil. Bak tamam bak. Bunda röntgen yok o kesin. Tamam o cepte. Adamlar önündeki evde bak.
Genelde ama auto aim olanlarda şey de olur. Röntgen de olur abi.
Temiz ya.
Auto aim diyorsak eğer.
Bu temiz ya. Da M yirmi dördü kullanma gözünü seveyim. Tara adamları ya.
Ya tara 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 öyle olmaz. Ya önündeki de mal çev, çev, <laughs> gitmiyor abi. Dur. Kurşun yedi halde durup bakıyor ya.
Aim olsaydı abi oradan tarardı hiç şey
Ne mi? Direkt kafaya giderdi değil
Aynen.
yapmazdı eminim.
mi? Bu temiz ya.
Evet.
Bu temiz chat ya. Vallahi bak, adam hakkını yemeyelim. Durduk yere banlamayalım lan. Bu temiz gibime geldi arkadaşlar.
Bence bunun maçlarını izleyebiliyoruz abi. Bitmeyecek.
Bakalım bak göreceğiz baba. Normal kafadan vurdu tamam.
Normal. Çok normal.
Tara tara gözünü seveyim tara. Ha. Tara ha. Ya yapma yapma onu yapma işte. Tam arkadaşına gitti. Güm gitti ha arkadaş baba patladı. Bak maç böyle biterse ben buna hile değil diyeceğim baba. Oğlum bomba yanına düştü lan. Röntgen yok o kesin. Bomba çekiyor. Auto aim var mı lan bunda? Bilemedim ya. Düştü. Sık bakayım.
Abi.
Temiz ya. Oha M G oha. Oha. Lobiye dön Allah belanı vermesin. O ne? <laughs> Devam edemiyoruz.
Takılı kal.
Görüyor musun? Direkt çıktı oradan. Aa bu temizdi ya. Vallahi bak Allah var yukarıda bu temizdi ya.
Temiz temiz abi. Ben
Şimdi adam durduk yere banlamayalım bir şey yapmayalım baba. Temizdi bu.